Afetler, özellikle deprem, Türkiye'nin ve ilimizin bir gerçeği. Bu gerçeğe hazırlıklı olmak sadece bizi değil, birçok kişiyi kurtaracak güçte. İşte bu nedenle depremin ilk 6 saati bir hayat meselesi. Afet öncesi hazırlıkları, sırası ve sonrasında yapılacak doğru davranışları öğrenmek çok önemli. 2021 yılı ülkemizde Afet Eğitim Yılı olarak ilan edildi. Hepimiz AFAD'ın afet farkındalık eğitimlerine katılarak kendimizi geliştirelim. 2021 Afet Eğitim Yılı'nda afet riskine karşı hep birlikte.
Afet ve acil durum çantamız depremden sonraki ilk 72 saatte bizim ayakta kalmamızı sağlayacak hazırlıkları içeren çantamız. Bu çantanın içerisinde standart malzemelerin bulunmasının yanı sıra kişiselleştirilmiş malzemelerin de bulunması gerekiyor. Standart malzemelerimiz nelerdir? Bunu basında her yerde de duyuyoruz. Bir pilli radyo, el feneri, çakı, batarya, piller, temizlik hijyen malzemeleri, su, bir not defteri, termal battaniye, yağmurluk gibi ve ilk yardım çantası gibi standart malzemeler. Kişiselleştirilmiş malzemelerimiz ise aile bireyleri içerisinde sağlık sorunu yaşayan, sürekli ilaç kullanan aile bireylerimiz varsa onlara yönelik hazırlıkları, sağlık kayıtlarını, ilaçlarından birer tableti bu çantanın içerisinde bulundurabiliriz. Ailemizin edinmiş olduğu malların, evin veya iş yerlerinin tapusunu, sağlık poliçelerini, sigorta poliçelerinin birer nüshasını, okul bilgilerimizi, varsa evcil hayvanımızın bilgilerini bu çantanın içerisinde bulundurarak afet sonrasında yaşayabileceğimiz sıkıntılara yönelik bir tedbir olarak bunları hazırlamamız gerekiyor kıymetli hocam.